Arapların tepkileri bin dokuz yüz otuz altıda geniş çaplı uygulanan genel grevle birlikte sivil itaatsizliğe dönüştü. Öbür yanda ise militan İrgun örgütü Filistinli ve İngilizlere ait hedeflere saldırılarının şiddetini artırıyordu. İşte bu ortamda bin dokuz yüz otuz yedi yılının Temmuz ayında İngiltere'nin Hindistan'dan sorumlu eski devlet bakanı Lord Peel'in başkanlığındaki bir kraliyet komisyonu bu bölgeyi Yahudi ve Arap devletleri arasında ikiye bölmeyi önerdi. Yahudi devleti İngiliz mandasındaki Filistin'in üçte birini kaplayacaktı ve Celile Denizi ile sahildeki düzlükleri içine alacaktı. Bu masaya konan ilk sınır önerisiydi. Ama Filistinli ve Arap temsilciler teklifi reddetti. Göçün durmasını ve azınlık haklarına saygılı bir üniter devlet kurulmasını istiyorlardı. İstediklerini elde edemediler. Bölgedeki şiddet ortamı devam etti. bin dokuz yüz kırk yedi yılında yeni bir dönemece gelinmişti. Artık top İngiltere'de değil, Birleşmiş Milletler'deydi. Ama bölge çok değişmişti. Yahudiler artık nüfusun üçte birini oluşturuyordu ve Avrupa'daki Nazi zulmünden kaçanlarla birlikte sayıları her gün daha da artıyordu. Toprakların yüzde altısına sahiptiler. Birleşmiş Milletler'in kurduğu özel komite yeni bir planı gündeme getirdi. İki devlet esasına dayalı bu plan, Filistin'in yüzde elli altısını Yahudi devletine, yüzde kırk üçünü de Arap devletine bırakıyordu. Kudüs, uluslararası bir idare altında olacaktı. Filistinliler red, İsrailler kabul dedi. Genel kuruldaki oylamada ise denge vardı. on üç red, on çekinser, on kabul. Plan tozlu raflarda yok oldu. Çatışmalarsa şiddetini daha da artırdı. Özellikle Yahudi milis güçlerinin Arap köylerindeki temizlik operasyonları uluslararası kamuoyunun da tepkisini çekiyordu. Çatışmalardan en çok etkilenen ülke ise İngiltere'ydi. Kamuoyu oradaki askeri varlığın sona ermesini istiyordu. Hükümet bu baskıya direnemedi. İngiliz birlikleri hızla çekilmeye başladı. Çekilme on üç Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde tamamlandı. Bir gün sonra Tel Aviv'den yükselen açıklama yeni bir dönemin başlangıcıydı. İsrail Devleti'nin açıklamasıydı bu. iki bin yıldır kurulan ilk Yahudi devletinin. O gün İsrailliler için bayram, Filistinliler içinse El Nakba yani felaket günüydü.
O günün ardından Filistinliler için aslında her gün bir felaket günü olacaktı. İsrail Devleti ilan edildikten bir gün sonra Arap Birliği bu ülkeye savaş açtı ve Ürdün, Mısır, Lübnan, Irak ve Suriye orduları İsrail'e saldırdı. Dört Arap ülkesinin kuvvetleri savaşta ilk aşamada önemli ilerlemeler kaydetti. Ancak batılı güçlerin İsrail'i desteklemesi üzerine savaş Arapların aleyhine döndü. Üstelik İsrail, Sovyetler Birliği'nden de yardım aldı. İsrail'in Ürdün ve Suriye'nin başkentlerine düzenlediği saldırılarda çok sayıda sivil öldü. Savaşın ardından ortaya çıkan ateşkes hatları İngiltere mandasındaki Filistin'in çoğunluğunu İsrail'e bırakıyordu. Mısır, Gazze şeridini elinde tuttu. Ürdün'de Kudüs çevresindeki toprakları ve bugün Batı Şeria denen bölgeyi ilhak etti. Bunlar İngiltere mandasındaki toprakların yüzde yirmi beşine denkti. Yahudi güçleri Filistin topraklarında sürekli ilerledi. Özellikle Kudüs yakınlarındaki Deir Yasin köyünde çok sayıda Filistinlinin katledilmesi dehşet yarattı. On binlerce Filistinli Lübnan, Mısır ve şimdi Batı Şeria denen bölgeye kaçtı. Bu mücadelede dikkat çekici bir yön vardı. Filistinliler olaylara seyirci konumundaydı. İsrail'le mücadelenin bayraktarlığı için Arap devletleri rekabet içindeydi. Bu durum bin dokuz yüz altmış dörtte değişti. Filistin Kurtuluş Örgütü'nün kuruluşuyla. Arap devletleri ilk başta Filistin Kurtuluş Örgütü'nün esasen kendi kontrollerinde kalmasını istiyordu. Filistinliler ise gerçekten bağımsız bir örgüt özlemindeydi. bin dokuz yüz altmış dokuzda İsrail'e karşı operasyonlarıyla ün kazanan El Fetih örgütünün lideri Yaser Arafat'ın Filistin Kurtuluş Örgütü Başkanlığı'na gelmesiyle süreç hızlandı. Tabi bu arada yaşanan bir savaş etkisini bugün de sürdüren bir dizi gelişmeye yol açtı. beş Haziran bin dokuz yüz altmış yedide başlayan altı gün savaşları Orta Doğu Anlaşmazlığı'nın çehresini değiştirdi. İsrail uçaklarının daha başlangıçta güçlü Mısır Hava Kuvvetleri'ni havalanamadan vurması savaşın sonunu da aslında ilk günden belirledi.
İsrail, Mısır'dan Gazze ve Sina Yarımadası'nı, Suriye'den de Golan Tepelerini aldı. Ürdün güçlerini de Batı Şeria ile Doğu Kudüs'ten çıkardı. Yaklaşık beş yüz bin Filistinli daha Mısır, Lübnan, Ürdün ve Suriye'ye göç ederek mülteci haline geldi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi iki yüz kırk iki sayılı kararla İsrail'in ele geçirdiği yerlerden çekilmesini istedi. Ama İsrail uzun yıllar kararı uygulamadı. Savaşta kaybettikleri toprakları diplomatik yollardan geri alamayan Mısır ve Suriye bin dokuz yüz yetmiş üçte bir savaşa daha girdi. Harekat, Yahudilerin en önemli dinsel bayramı Yom Kipur, yani Kefaret gününde başladı. Yahudilerin herhangi bir cihazı kullanma yasağı olduğu o gün Mısır ve Suriye önemli ilerlemeler sağladı. Ama bayramı sona erdiren boruların çalmasıyla işler tersine döndü. Üç hafta sonra ateşkes imzalandığında İsrail pek çok yerde bin dokuz yüz altmış yedideki ateşkes hattının da ötesine geçmişti. Savaşın hemen ardından bu kez Suudi Arabistan, İsrail'i destekleyen ülkelere petrol ambargosu başlattı. Petrol fiyatları bütün dünyada hızla yükselirken küresel nitelikte bir ekonomik kriz baş gösterdi. Bu kriz uluslararası kamuoyunu bölgeye daha duyarlı ve bilinçli hale getirdi. O güne kadar uluslararası kamuoyu genelde Filistinlilerden yana bir tavır içindeydi. Bu tavır bin dokuz yüz yetmiş iki yılında önemli bir kırılma yaşadı. Kara Eylül diye de bilinen Ebu Nidal'in örgütü bin dokuz yüz yetmiş iki Münih Olimpiyatlarında on bir İsrailli sporcuyu öldürdü.